Merhabalar. Bugün pek tanınmayan ülkeler hakkında bilgiler serimizin ikinci bölümünü yayınlıyoruz. Kralların harem oluşturabildiği ve nüfusunun yirmi yedi nokta dördü AIDS olduğu için yaşam süresinin otuz yıl civarı olduğu bu ülkeyi yakından tanımak kesinlikle ilginç bir deneyim olacaktır. Ayrıca Swaziland'e nasıl gidilir, orada ne yapılır, ne yenir, ne içilir gibi soruların cevaplarını da öğrenmiş olacağız. Güney Afrika Cumhuriyeti topraklarının içerisinde bir ada gibi kalan, küçük ve az gidilen bir ülkedir. Başkenti Mbabane'dir. Ülke diktatörlük ile yönetilmekte ve nüfusu bir buçuk milyon civarında. Para birimi Lilangeni'dir. Ülkenin coğrafi yapısı ise oldukça dağlık. Ülkede yer alan nehirler sayesinde en iyi sulanan topraklarına sahip ve yaklaşık iki bin altı yüz tür bitki ve ot çeşidi yetişmekte. Ülke yeraltı zenginliği bakımından orta seviyede. Daha çok demir ve kömür çıkarılmakta. Ortalama yaşam süresi Birleşmiş Milletler verilerine göre erkekler için otuz iki yıl ve kadınlar için otuz üç yıl. Nüfusun yirmi yedi nokta dördüne AIDS virüsü bulaşmış olduğu tahmin edilmekte olup ömür süresinin kısalığı bu sebepledir. Ülke kronik olarak fakirlik ve açlık sorunlarıyla karşı karşıyadır. İstanbul'dan Johannesburg'a direkt T H Y uçuşu sonrası ya otobüsle ya da elli dakika süren bir uçak yolculuğuyla geçilir Swaziland'e. Ancak bu uçak yolculuğu pek tavsiye edilen ulaşım yöntemleri arasında yer almıyor. Çok küçük boyu nedeniyle kalkışta, uçuş esnasında ve inişte şiddetli bir şekilde sallanan uçağa binmek büyük cesaret ister. Swaziland'in en çok ziyaret edilen şehirleri başkent Mbabane, Lobamba ve Manzini şehirleri. Seyahat etmek için en uygun dönem Nisan-Ekim ayları arası. Geri kalan dönemde çok fazla yağış görülmekte. Swaziland'e yapılan süresi otuz günü aşmayan ziyaretlerde Türk vatandaşlarına vize gerekmemekte. Önceki kral ikinci Sobhuza seksen iki yaşında vefat edene kadar yetmiş kadınla evlenip tahminen iki yüz on çocuk sahibi oldu. Şu an hüküm süren üçüncü Kral Mswati, halkı fakirlik ve açlık sorunlarıyla boğuşurken seksen tane B M W marka ve on beş adet Rolls-Royce marka araç satın aldı. Bu arabalar evli olduğu on dört kadının her biri için özel güvenlik konvoyu oluşturmaları amacıyla tahsis edildi. Ülkeye giriş yaparken pasaport kontrolü esnasında sağınızda ve solunuzda içleri kondom dolu karton koliler göreceksiniz.
Hükümet teşviği ve tamamen ücretsiz. Araba kullanırken kesinlikle hız yapmamanız tavsiye edilir. Çünkü karşınıza her an vahşi bir hayvan çıkabilir. Time dergisine göre Swaziland'in otu Swazi Gold dünyanın beşinci en iyi otu. Bu konuda da yeşillikleri kadar zengin bir ülke. Her ne kadar devlet tarafından yasaklanmış olsa da belli bir saatten sonra ayık insan bulmak zorlaşır. E ne de olsa çok ucuz. Mısırla yapılan yemekler çok popüler. Antilop etinden yapılan yemekler de tercih edilmekte. Bazı bölgelerde batı mutfağından lezzetler de görülmekte. Ayrıca antilop etinden yapılan yemekler oldukça meşhur. Hlane Royal Natural Park, Swaziland'de yer alan, içinde her türlü vahşi hayvanı barındıran kamp yapabileceğiniz ulusal park. Alanın giriş kapısına varmadan sağ tarafta telleri örerek yapılmış bir duvar bulunuyor. Zamanında bu parkta aslanlar ya da diğer vahşi hayvanlar tarafından öldürülmüş olan insanların yırtık ayakkabılarını, çantalarını ve tişörtlerini sergiliyorlar. Mayıs ayında kutlanan Bushfire, Swaziland'e özgü sanat festivali Malkerns kentinde düzenleniyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Swaziland ile ilgili fikirlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.